Teknofest rüzgarı esmeye devam ediyor. Festivalin üçüncü gününde de ilgi çok büyüktü. Her yaştan katılımcılar savunma teknolojisinin son örneklerini inceleme fırsatı buldu. En heyecanlı olanlar elbette çocuklar.
Savaş uçakları.
En çok onları mı merak ediyorsun?
Evet.
Burası, buraya gelmek gerçekten benim için çok gurur verici. Bütün askerlerin hepsiyle fotoğraf çekindim.
Ben şiddetle tavsiye ederim. Herkes gelsin. Çok güzel.
Tekirdağ Çorlu şey için, Teknofest için geldik buraya.
Çorlu'dan geldiniz.
Evet.
Kimi şehir dışından geldi, kimi okulda ders biter bitmez yola düştü. Teknofest iki bin yirmi beş İstanbul üçüncü gününde de yüzlerce misafir ağırladı.
Rüyamda Hürkuş uçağını uçuruyordum.
Rüyalarına mı giriyor yani?
Evet.
Ben emekli öğretmenim. İlk öğretmenlik yıllarımda hayal bile edemezdik yani bunların bu, bu seviyeye geleceğini ama yapılamaz diyorlar, yaparım. Biz yaparız, bu kadar. Yaptık.
Eskiden okullarda organize olunup sadece sinemaya, tiyatroya ya da hayvanat bahçesine gidiliyordu. Şimdi ise Teknofest'e gidiliyor. Teknofest İstanbul üçüncü gününde de büyük ilgi görüyor.
Ayakları yere basmayan festivalin misafirleri arasında kundaktaki bebeğiyle gelen de vardı, annesinin verdiği görevle piste koşan da.
Kundakta bebekle Teknofest'e mi gelinir?
Gelinir.
Neden?
Çocuğum çok seviyor.
İleride pilot olmasını ister misin?
Neden olmasın?
Annem buraya gelirken resmen bana ödev verdi. Oradaki uçakların hepsinin videolarını çek, e, Kızıl Elma'yı çek dedi. Hepsinin video fotoğrafını çektim.
Attın mı peki annene?
Daha atmadım, otobüsteyken atacağım.
E, beğenmezse?
Beğenir, ben çok güzel şeyler çektim.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan da Atatürk Havalimanı'ndaydı.
Teknofest hayırlı olsun.
Ne hissettiniz, ne gördünüz?
Yani inanılmaz bir e, atmosfer. Gerçekten Teknofest Yönetim Kurulu Başkanımız Selçuk Bayraktar'ı tebrik ediyorum. Ekibini tebrik ediyorum.
İstanbul'da Teknofest coşkusu pazar akşamına kadar devam edecek.
Elektrik bölümü olarak geldik. Çok memnun kaldık abim. Yani hediyeler falan da bir...
Çorlu'dan geldiğinize değdi mi?
Gel değdi tabii ki de. Yani acayip eğlendik.
Büyüyünce pilot olmak istiyorum. O yüzden buraları gezdim ve çok zevk aldım. Bence kesinlikle polise de teknoloji lazım.
O gözle mi bakıyorsun etrafa?
<laughs> Evet.
Büyüyünce ne olacaksın?
Büyüyünce ya pilot ya da bilgisayar mühendisi olacağım.
İnşallah.
İnşallah.